Bugün 14 Haziran, dünyaya geldiğim gün, yani doğum günüm. Küçüklüğümde, çocukluğumda hiç doğum günü kutlamadım. Eksikliğini de hissetmedim. Ama bugün bana sorsalar ki doğum gününde ne yapmak isterdin? Tek bir şey isterdim. O da annemi, babamı görebilmek, onların elini, ayağını öpebilmek isterdim. Ama bugün bu mümkün değil. Dünyaya gelmemize vesile kıldığı annemiz, babamız var. Bir kardeşimize doğum günü kutluyor musunuz diye sormuştum. Kutluyoruz cevabını vermişti. Yani size de soruyorum, kutluyor musunuz? Peki doğum gününde ne yapıyorsun? Annen hediye alıyor, baban hediye alıyor. Çevremizdekilerden hediyeler geliyor. Peki hiç düşündük mü? Beni doğuran anama, benim annem, canım annem. Bugün beni doğurduğun günmüş, ızdırap çektiğin günmüş, feryat ettiğin, sancılar çektiğin bir günmüş. Sen bunca sıkıntılar çekmişsin, ben dünyaya gelmişim. Hiçbir şeyden haberim yok. Ne olur anam, hakkını helal eyle. Bugün doğum günümmüş. Izdırap çektirdiğim bir günmüş. Ne olur anam, ayağının altını öpeyim. Cennet annelerin ayağı altındadır. Öyle buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Babalarımız da hastane koridorlarında bir o yana bir bu yana koşuyordur. Stres, sıkıntı içerisinde. Babam benim, canım babam. Ağlama sesimi duyunca sevindin. Güzel babam, canım babam, ne olur hakkını helal eyle. Bugün benim doğum günüm diyenimiz var mı? Ondan sonra ne yapıyoruz? İyi ki doğdun diyoruz. Anan memnun değil, baban memnun değil. Doğsan ne olur, doğmasan ne olur? Ananın babanın elini öpeceksin, onları razı edeceksin. Ondan sonra onlardan helallik dileyeceksin. Rabbine şükredeceksin. İyi ki beni böyle bir anadan, böyle bir babadan dünyaya getirmişsin. Doğum günü denilince seni 2 sene emziriyor, sırtında taşıyor. Anama hakkımı ödedim mi? Anne karnındayken bir tekmenin hakkını ödeyemez bir evlat. Ödeyemez. Sen ananı sırtında taşırsın ölecek diye ama annen seni karnında taşırken doğacak diye taşıyordu. 2 sene emziriyor, altını temizliyor, seni hep kucağında, omuzunda taşıyor. Onun için değerli kardeşlerim, annenin hakkı da ödenmez, babanın hakkı da ödenmez. Ve sonra kendimiz için ve bizlerin dünyaya gelmesine vesile olan annemiz ve babamız için Her daim dua edeceğiz. Gelecek hayatımı geçmiş hayatımdan daha hayırlı eyle Allah'ım. Rabbimiz beni, anamı, babamı ve tüm müminleri herkesin sorguya çekileceği günde bağışla. Hala hayatta elini öpebileceğiniz bir anneniz, bir babanız var ise asla zaman kaybetmeyin.